Arkadaşlar tekrardan herkese merhaba. İstinye Çelik Anahtar, Mustafa Çelik ben. Şimdi bu defa iki bin on üç model Seat Ibiza F R aracının içerisindeyiz. Ee, yine spesiyel bir çalışma oldu arkadaşlar. Ee, yedek anahtarımız mevcut. O evde kumandasız, e, fabrikasyon. Bu da aracın zaten, e, kendi orijinal anahtarı. Klasik, e, U D S diye tabir edilen, butonları şişen ve, e, hiçbir zaman, e, logosu durmayan. Mert kardeşim de şu an yanımda zaten. Logosu onun da düşmüş ama bir yerden, e, bu yeni Golf yedi ve Seat F R'ların logosunu bulmuş, bir yerden <laughs> yapıştırmış onu da. Şimdi arkadaşlar bizim yaptığımız anahtar da bu şekilde. E, zaten her videomda söylüyorum. Şu buton basma yerleri birbirinden bağımsız olduğu için arkadaşlar kesinlikle, e, orijinalindeki gibi şişme, kabarma ve delinme söz konusu değil. Aynı zamanda yine, e, bakayım fabrika da gerçi öyle yapmış. Şu kilit açma ve kilit kapatma logoların içerisinde C N C ile çizilmiş boya onun içine işlemiş. Yani bizim yapmış olduğumuz kumandada da aynı şekilde. Yani senelerce, e, kullansak dahi arkadaşlar şu, e, boyalar kesinlikle silinmez. Susta ve yay mekanizmasına gelince bunun zaten, e, kronik rahatsızlığıdır şu dipten kırılması. Bakın şu pimin geçtiği yer biraz daha ince olduğu için arkadaşlar zaman zaman oradan kırılabiliyor. Aldığımız en çok şikayetlerden bir tanesi. Bizim anahtarımıza bakalım. Kendisininkinden biraz daha kalın. Yani biraz, e, hassas kullanmakta fayda var arkadaşlar. Ve, e, cam kaldırma aktif, bagaj açma tuşu aktif. Bununla alakalı da çok soru soruluyor arkadaşlar. Bir de marşına basalım. Şöyle. Gayet başarılı. Sadece, e, bilgisayarımızı bağladık ve, e, O B D üzerinden arkadaşlar anahtarımızı ve kumandamızı tanıştırdık ve şimdi, e, Mert abime teslim edeceğim. Şimdi Mert abi senin de bir görüşünü alayım abi. Anahtar elinde olsun. Nasıl sence?
Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Bence anahtar çok kaliteli duruyor. Ben zaten sizin Instagram adresinizden görüp gelmiştim anahtarı da. Çok memnunum. Elinize kolunuza sağlık.
Allah razı olsun abicim. Güle güle kullan. Arkadaşlar bu şimdi, e, herhangi bir anahtar ihtiyacımız yok. Mert abimin maşallah arabası gerçekten çok temiz. Kendisi de çok titiz bir insan zaten. Anahtarı sadece beğendiği için arkadaşlar görseli için yaptırdı. Hayırlı uğurlu olsun diyorum kendisine. Siz de eğer, e, Volkswagen, Seat, Audi, Skoda araçlarının yedek anahtar veya sustalı anahtar ihtiyacı varsa mutlaka bizlerle iletişime geçin. sıfır beş otuz dokuz altı yüz yetmiş seksen iki otuz bir w w w nokta immobilizer anahtar nokta com adresinden bizlere yedi gün yirmi dört saat ulaşmanız mümkün. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.